Merhaba arkadaşlar, ben ArTizMojo. Beyler bugün Trickshot serisi atacağız. Trickshot serisi bayağıdır videolar gelmiyordu. Öyle öyle falan oluyordu yani. Öyle böyleydi. Evet beyler, şimdi trick, trickshot videosunu onun için çekiyorum.
Mavi takımda ölen yok.
Lan pardon pardon. Pardon pardon. Kusura bakma kardeş.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bak oğlum. Beyler bu arada C T R L F kullanan çok. Şöyle. Ben kullanmıyorum C T R L F.
Mavi takımda ölen yok.
<laughs> Ya oğlum ben şuraya çıktım da birisi çıksın şuraya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
<laughs> Abi öyle bir girseydim tam komedi olurdu. Beyler klan değişikliği yaptık arkadaşlarla. Aynı klandayız hepimiz yine. Profesyonel Bilek diye klanımız vardı. O klanı bıraktık.
Mavi takım önde.
Ne vuruyorsun sen kurtla bana?
Kazanıyor.
Biraz ipi dolduram. Bak ya bak ya düz atıyor. Allah'ın kekosu. Kekodan C. Oh! Beyler bu arada ben bilgisayar değişikliği yaptım. Böyle bir girseydim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Of. Abi çar benim etkisiz kaldı ya. Uy.
Sinsi atak. Büyük kurt.
<laughs> Birinci trickshot'ımız geldi beyler. O da zaten doğru düzgün trickshot değildi. Ulan bu adam atlıyor sadece, dönmüyor Allah'ın kekosu.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Beyler şuradan bir panel geçirelim. Uy, oradan geçseydi var ya. Müthiş olurdu da. Biz geçiremeyeceğimiz için. Ben ne yapıyorum oğlum kendi kendime delice. Oğlum bak o adamın ben kafasına girerdim. Mal gibi dönmedim. Mal gibi zoom açmadım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bak bu adam da gelmiş limlenikle artist yapıyor. Bizim de setimiz var birader.
Beyler adam düz attı. Ben o, benim ona bir tane düz geçirmem lazımdı.
Tam kafadan.
Ödeştik birader. Sen bana düz attın valla.
Büyük kurt.
Ödeştik.
Mavi takım önde.
Lan bunun zayıf P midir?
Kazanıyor.
Aha P mi değil. Benimki <laughs> diğer P miydi beyler? İki tane zayıf oldu slotta. Bu P mi? Diğer P mi değil. Gel lan gel gel. Allah'ın kekosu. Ana ben tilki dövmesi sırtı vardı amına koyayım. Ben takmamışım onu. Dur lan canım dostum, fakirim zaten. Karakter marakter. Gerçi setler falan var da. Kırmızı da Pedro var da. Onu tercih etmiyorum beyler hiçbirinize.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Karakter kötü.
Tam kafadan.
Oo! Of abi neydi o ya?
Savaş kurdu.
Düz değil bak videodayım birader.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Beyler düz değil, siz de gördünüz valla. Kanalımında biliyor adam. Söyledim. Sakalına kana kesiyor, emoji alt ediyor. Orada da bir girseydim duş. Orayı yavaşlatırdım bak orada girseydim. Beyler bu arada ben intro yapacağım kendime.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
ArTizMojo W T. Öyle mi intro yapan bana ArTizMojo W T? Ana. Geçirmeyin lan. Ayıp ayıp ayıp.
Son bir dakika.
Karı var karşınızda bırakayım artık. Geçirme. Beyler bu oyunda çok kişi öldüremedik. Oo!
Tam kafadan.
Of o trickshot ne biçimdi ya.
Süper kurt.
Beyler ben bir videoyu yüzde yüz atıyorum yani.
Mavi takım önde.
O bir kesin.
Kazanıyor. Son yirmi beş saniye.
Beyler gelin. Şöyle yapacağım da o yüzden.
Son on saniye. Mavi takım önde.
on saniye var, hadi hadi.
Kazanıyor.
Bir trickshot daha gelsin benden.
Hadi be, hadi kardeşim.
Görev tamam. Kazan tam kafadan. Kan kurdu. Kral, kral benim.
Beyler bu trick shot da müthişti. Dur kardeşim, şimdi atarım kanalın adını. Beyler altı dakika olmuş. Bugünlük bu kadardı beyler, iyi akşamlar.